Gözyaşım akar gözümden damla damla Allah diye akar durur Allah diye. Gönüllerde tomurcuklar açar Allah diye diye. Gönüllerde tomurcuklar açar Allah diye diye. Gece gündüz Hakk'ı zikreyledim. Gece gündüz Hakk'ı zikreyledim. Mevlam'ın aşkı beni benden aldı, aldı. Gönüller sultanına gönül vermek servet, servet. Gönül vermek servet. Gözyaşım akar gözümden damla damla Allah diye akar durur Allah diye. Gönüllerde tomurcuklar açar Allah diye diye. Gönüllerde tomurcuklar açar Allah diye diye. Gece gündüz Hakk'ı zikreyledim. Gece gündüz Hakk'ı zikreyledim. Mevlam'ın aşkı beni benden aldı, aldı. Gönüller sultanına gönül vermek servet, servet. Gönül vermek servet.
Gözyaşım akar gözümden damla damla, Allah diye akar durur Allah diye. Gönüllerde tomurcuklar açar Allah diye diye. Gönüllerde tomurcuklar açar Allah diye diye. Gece gündüz Hakk'ı zikreyledim. Gece gündüz Hakk'ı zikreyledim. Mevlam'ın aşkı beni benden aldı, aldı. Gönüller sultanına gönül vermek servet, servet, gönül vermek.